İyi, sen nasılsın? İyi, her zaman gibi. Kime selam çaktın? Bilmiyorum tanıdıklarına falan bir. Kime geldi? Şey tanıdıkları olabilir. Tanıdıklar olabilir. Otur bakalım. Nereden geliyorsun Korcan? Ee, İstanbul'dan. Evet. Selin, e, Korcan geldi senin için. Hoş geldiniz. Merhaba Selin, <laughs> ne haber? İyiyim, siz nasılsınız? İyi gidiyor, ne yapalım işte koşturuyoruz ne ya. Güzel. Ne haber? Ee, sesin biraz kısık geliyor sanki senin. Ya. Biraz mesafeli konuşursak sevinirim. Mesafe var zaten ya. <laughs> Paravan var. Açmayalım ya, çok ukala. Of, şey eee... <laughs> açmayalım mı dedim. Yok açmayalım, istemiyorum. O zaman tamam. Biraz konuşalım da ondan sonra açmayacaksak açmayalım. Bir tanıtsın kendini arkadaş ve <laughs> gene de bir şans verelim tabii ki. Kaç ee, yaşındasın neler yapıyorsun? 24 ben... yaşındayım ben. Ya Selin'i ben çok izlemedim açıkçası. Ee, yani izlemeyi düşündüm ama fırsat da vardı ama izlemedim. Ee, Recep yani diye bir daha... var mı? Ön yargılı gelmek istemedim buraya. amcan olabilir, dayın olabilir. Var mı hakikaten? Recep diye bir akraban var mı? Yok. Yok tamam. Ya işte... Peki üniversiteden e, Statistik istatistik bölümünden mezun olmuş. Özel gitar kursu veriyormuş. Evet öyle. aynen. Üç tane öğrencim var. Yes aynen. Hiç evlenmemiş. Ailesiyle yaşıyormuş. İki kardeşmişsiniz. Evet abim var ya. O evlendi ben de onu kıskanıyorum. Niye? Evlendi çünkü. Evi var. Evet senin varsa soruların alalım korcana. Sorum yok. <gülüyor> <gülüyor> Bu da gülüyor. gülüyor. Sen biraz rahat mısın? Koltuk kadar değil. <laughs> Koltuk kadar değilmiş. <laughs> Korcanı size bırakıyorum. Evet. <laughs> Buyurun. Sevgi beyefendi, Zuhal Hanım Dur dur Ar Sevgi konuşacakmış ilk önce bir pardon. Dakika, ben de Önce bir söz söyleyeyim. verdim ama Sevgi sonra tamam. sen söz veriyorsun Beyefendi siz buraya evlenmeye mi geldiniz Kendinizi göstermeye mi geldiniz Sözün yani. Dalga geçmeye gelmiş buraya <laughs> ben de de Birincisi de burası geldi. bir evlilik programı Oturuşun çok yanlış İkincisi ilk tanıştığım bir bayan Ne haber ya <laughs> Selim falan yapamazsın Bir ismini çok rahat. düzgün şekilde bir hitap etmen sal sal gerekiyor sal bence gelmesin. Söyle Sual Hanım, bana çok ters. <laughs> bana çok ters. Çok rahat. Bir kere sen tezzecim, bir o, o eli öperim ben ama. Ne? O elinizi öperim. Size saygım sonsuz. Öp, el öperlerim bol olsun. <laughs> o, el, o elinizi Bak, öperim evladım, yani. Bak sen gençeceksin. Öpebilirsin tabii. Sen benim evladım mi? sayılırsın tabii. Yok şimdi değil. Ama, ya, var, değil mi? ama hakikaten yani bana çok ters. Çok böyle çok yayıldın. Haklısınız. Acık ama ben böyle rahatım Hayır ya. olmaz. Sen bak kaç kişiye topluma hitap ediyorsun. Biraz toplanman gerekir. Nasıl şöyle mi? Yani. Şimdi evli, gibi. Pardon evlenecek gibi olma oğlum ya. Ama yani. <laughs> Ama dalga geçer gibi bir halim var. Yok dalga geçmiyorum ya. Evleniyoruz burada değil mi sonuçta? Nasıl evlilik bu? Efendim? Evlenmeye yani... uyumuş sanıyorsun ya. Bilmiyorum. Umut da bir şey soruyor bana burada. Bir <laughs> danışayım da onu. Umut tabi pardon ya bir mikrofon. E, ha varmış mikrofon zaten burada. Söyleyeyim mi? Umut'a bakın bir de ona bakın. mi? Ee, arkadaş belki şey yapabilir biraz. Ya o yapsın olabilir. onda sıkıntı yok. Yani sen oturuşunu kalkışın değil önce beynini biraz değiştir. Aynen haklısın biraz. Böyle aynen değil gel bir göz göze gelelim seninle 10 saniye. Ne oluyor ne ya, ya o kavga <laughs> mı Yani senin de ailen seyrediyor. Nasıl müsaade ediyorlar böyle davranmana? Ayıp değil mi? Abi şimdi, Burası evlilik programı. Ee yani evet evlilik ama illa bu kadar ciddi olmamız şart mı? Evet evlilik, evlilik çok ciddi bir şey. Evet evleniyoruz ve evimiz oluyor, bir arabamız oluyor, çocuklarımız oluyor. Bir şey söyleyebilir miyim? Ama ciddi. biraz... Ben bir şey söyleyebilir miyim? Önce kadar biraz mi? arkadaşlık... Aa, bir, Aa, bir saniye, saniye ben bir yedemeyim. şey söyleyeyim. E, Korcan bu kadar ciddi olman gerekmiyor. Sadece evet. e, görgü kurallarına uygun olarak davranırsan bu senin için bir avantaja dönüşür burada. <laughs> Hatalarla, Hatalarla dolu benim hayatım dağıran. zaten. O yüzden Hatalarla bunu. mı dolu hayatım? Tabii ki ya. Biraz zorluyu sesseydin ya o zaman. Doğru yapmaya, Biraz doğru yapmaya çalışsaymış hep hata varmış ya. Eğer ortak Hatalar noktalar bulsaydık, için... onlardan doğrular çizebilirdik. ve onlara göre yaşayabilirdik. Hayattan ders almadıysan hiçbir doğruyu başaramazsın zaten. Hayattan ders almadıysan mı? Belki doğru derse girmemişimdir ha. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Çok genç Hanım. Çok şımarık bir insan. Ben olmaz yani. Böyle evet. bir insan yapamam zaten. Zuhal Hanım. İstemem. Efendim. Ben şey Efendim Gökhan, söyle. Korhan kaç yaşındasın sen? Korcan. Kaç? Korcan. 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 Kaç, kaç yaşındasın? <laughs> 24. 24. 24 yaşındasın. Korcan 24 yaşta kadar hiçbir şey öğrenmemişsin sen. sen Yanlış derse an... girmiş. Sen Yok. annene babana yazık. Sen hiçbir kızla evlenemezsin Korcan. Ne yapalım evlenmeyelim. Ya. Yan yana ne? gelelim lütfen ya. Lütfen gerçekten. Diyorlar ki burada Umut evlenmez ya. Allah aşkına ya. Benim hiç böyle yaptığımı gördünüz mü? Ama burası evlilik programı. Da... <laughs> gel bir gelelim ya. Gel bir gelelim yan yana ya. Bak. Selam gel gel. Ayıptır ya. Lütfen ya rica ediyorum ya. Çok sinirlendim ya. <laughs> sakin ol ya Umut. Umut <laughs> sakin <ya>. ol. <laughs> sakin. Zuhal Hanım. Evet, şekil Sarsin bir anda gördük evlenilecek adam ve e, tanımaya, tanışmaya adam. çalıştığımız bir adam var. Tanımaya <laughs> çalıştığımız. Zuhal Hanım. Adnan ha. Vereceksin. O yüzden istemiyorum. Ön yargılı değilim o yüzden. Açtırmayacak <laughs> mısın paravanı? <laughs> Yok hayır. Görmek istemiyorum. Genç kardeşime bir soru sorabilir miyim Zuhal Sorun Hanım? Sorun Tarkan Bey. Sor abi. Dürüstçe cevap verecek misin kardeşim? Hayır. İstemiyorum, istemiyorsun. Ya de bacak bacak Peki Korcan, söylemek istediğin bir şey var mı? Açtırmak istemiyor Selin. Hmm. Telafi etmek istediğin ya da söylemek istediğin bir şey, Korcan. Telafi ettim, sadece bacak bacak üstüneydi, onu da geri aldım işte. Sadece bu. Ben çok kesin kararlıyım ya, istemiyorum. Anladım. Peki, Korcan, Selin şimdilik buradan uğurlayacağım. Sağ olun Zeylanım. Tamam, güle güle. Sağ ol.